SAÜ TV'den herkese merhaba. Yeni dönemde her hafta sizlerle birlikte olacağız. Kampüsün ve Sakarya Üniversitesi'nin nabzını tutmaya çalışacağız. İlk haberimiz ulaşımdaki büyük indirimle ilgili. Ekonomik zorlukları günden güne artan üniversite öğrencilerine Sakarya Büyükşehir Belediyesi müjde verdi. Ulaşım indirimiyle alakalı Yunus Arslan'ın haberini izliyoruz.
Sakarya'da yaşayan öğrencilere ulaşımda indirim yapıldı. Yapılan %54'lük indirimle birlikte ulaşım daha ucuz bir hale geldi. Öğrenciler artık sadece 3 TL ödeyerek seyahat edebiliyor.
Daha önce 10-15 liraya bir günlük ulaşım karşılarken 100 liraya şu anda neredeyse bir aylık ulaşımı karşılayabiliyorum.
Geçtiğimiz senelerde öğrencilere belediye otobüs ücretlerinde %50'lik bir indirim yapılmıştı. Yapılan bu indirim uzun bir süre yürürlükte kalmıştı. Bu süreçte öğrenciler normal ücretlerinin yarısını ödeyerek belediye otobüslerini kullanabilmişti. Bu indirimin üzerine %54'lük yeni bir indirim daha yapıldı. Bu sayede öğrencilerin ulaşım bedeli sadece 3 TL oldu. Bu durum ise öğrencileri oldukça sevindirdi.
Ben zaten Kocaeli'den geliyorum. Kocaeli'deki otobüs fiyatlarına nazaran neredeyse 5'te 1'lik bir indirim var.
Öğrenciler olarak çok memnunuz. Bu durum bizi çok sevindirdi.
Yapılan indirimler belediye otobüslerine olan talebi arttırdı. Öğrenciler belediye otobüslerini daha çok kullanmaya başladı. Otobüsler ise belirli saatlerde bu yoğunluk karşısında yetersiz kaldı.
Sefer sayısı şahsen çok az. Dersten çıkıyoruz, yorgun oluyoruz ama oturacak yer bulamıyoruz.
Belediye otobüslerini bir günde tam 12 bin öğrenci kullanıyor. Bazı otobüs seferleri ise bu yoğunluğu karşılayamıyor. Öğrencilerin çoğu yorgun bir okul gününün ardından ayakta seyahat etmek zorunda kalıyor. Bazı seferlerde ise ayakta seyahat edilecek yer bile bulunamıyor. Bu sebepten ötürü öğrenciler diğer toplu taşıma araçlarını tercih etmek zorunda kalıyor. Bu ise öğrencilerin indirim sevincini yarıda bırakıyor.
Yani 3 TL'ye indirilmesi güzel bir aktivite ama yeterince olmaması biraz sıkıntı. İçeride sürekli bir arkaya ilerleme sesleri oluyor. Yani bunun en kolay çözümü muhtemelen daha çok sefer ve daha çok otobüs olur. Onu da yaparlarsa çok güzel olur.
Sıradaki haberimiz yine ekonomiyle ilgili. Çünkü bu kış öğrencilerin peteklerinden çok cüzdanları yanıyor. Buna bir de yetersiz izolasyonlar eklenince kış tam bir kabus oluyor.
Faturalar içinde en sıkıntı yaşadığım fatura doğalgaz faturası oluyor genelde.
Doğalgaz faturalarındaki artış bütçeleri zorluyor. Öğrenciler faturalarını ödeyebilmek için bütçelerinden kısmak durumunda kalıyor. Bu durumda enerji tasarrufu çalışmalarının arttırılması ve bütçe destekleri taleplerini doğuruyor.
Doğalgaz faturamızı çok zor ödeyebiliyoruz. Özellikle kış ayları geldiğinden itibaren havalar soğudukça bütçede bir açık oluşuyor bu konuda.
Kış aylarında doğalgaz faturalarının artması birçok kişiyi ekonomik olarak zorluyor. Öğrenciler destekleyici çözümler bekliyor.
Özellikle ay sonları geldiğinde, fatura dönemleri ve kiralar üst üste bindiğinde bu ekonomik olarak beni çok zorluyor.
Kış aylarının gelmesiyle beraber doğalgaz faturaları yükseldi. Özellikle evde kalan öğrenciler için bu artış ekonomik bir yük oluşturuyor. Soğuk havaların gelmesiyle beraber hem yetersiz izolasyon hem de yüksek fatura ücretleri öğrencilerin ekonomik olarak zorlanmasına sebep oluyor.
Doğalgaz kullanımı zorunlu hale gelirken faturalar da hızla kabarıyor. Artan maliyetler dar gelirli öğrencileri zor durumda bırakıyor. İzolasyonu yetersiz evlerde ısınmak daha zor hale geliyor. Öğrenciler tasarruf yapmak için farklı yöntemler deniyor.
Bu şekilde çift kat giyinerek, çift yorgan, çift battaniye bu şekilde uyumaya çalışarak hayatımızı idame ettiriyoruz.
Öğrencileri en çok ilgilendiren konulardan bir diğeri de ulaşımdaki sorunlar. Yıllardır şehir efsanesi haline gelen raylı sistem için ilk somut adım atıldı.
Otobüsü kaçırdım, dolmuş doluydu, trafik sıkışıktı. Sakarya'da ulaşım çilesine son. Kampüs, çarşı, raylı sistem hattı geliyor. 15 istasyon, 12 kilometrelik hat. Sakarya'daki bütün ulaşım alışkanlıkları değişecek. Adapazarı kampüs raylı hattı sistemi yapılacaktı. 2025 Eylül ayında ilk kazmanın atılacağı söylendi. Bu konu hakkında görüşlerinizi almak istiyoruz.
Sakarya'da Ulaştırma Bakanlığı olarak yaptığımız projeler var. Bu projelerin daha önce Sakarya ile ismiyle bütünleşmiş Adaray'ı geçtiğimiz günlerde hizmete aldık. Burayla ilgili de raylı sistemlerinde Serdivan'dan da inşallah kampüse kadar gelecek kısmını da yapacağız birlikte.
Yeni sistemle birlikte öğrenciler kampüsten şehir merkezine daha hızlı ve konforlu bir şekilde ulaşabilecek. Ulaşım süresinin kısalmasıyla öğrenciler sosyal hayatlarına daha fazla vakit ayırabilecek.
Çok güzel bir proje olur. Ulaşım çok kolaylaştırır. Ben sırf uzak ve ulaşım uzun sürüyor diye o çarşı taraflarına gitmiyorum bile.
Yani en mutlu ben olmuş olabilirim. Çünkü ben yürümekten nefret ediyorum ve minibüs bağımlısıyım. Artık tramvay bağımlısı oluruz herhalde diye düşünüyorum.
Böyle bir şey olduğunu duydum, böyle bir plan varmış. Bana yetişebileceğini çok düşünmüyorum ama şöyle de bir durum var. Mühendislik okuyorum. <laughs> Kesinlikle bana yetişir diye düşünüyorum.
Son haberimiz 11 ayın sultanı Ramazan'la ilgili. Ramazan'la birlikte kampüste bereket ve huzurda daha fazla hissedilir oldu. İftar çadırları ve Ramazan dekorlarıyla üniversite şenlendi. Peki öğrencilerin Ramazan'ı nasıl geçiyor? Gelin izleyelim.
11 ayın sultanı Ramazan geldi. Kampüste Ramazan nasıl geçiyor? Öğrencilere sorduk.
Yani Ramazan önceki Ramazanlara göre biraz daha kolay geçiyor çünkü şu an kışa denk geldi yani biraz havalar soğuk.
Ramazanımız iyi geçiyor ama geçen seneden bir fark olarak aile evinden uzak olduğumuz için biraz sıkıntılı, yemekler olsun, ortam olsun aile evini özlüyoruz. Ama ben yine de çok zorlandığımı düşünmüyorum.
Bu sene Ramazan'da oruç tutanlar 13 saat boyunca aç kalıyor. Günün yarısından fazlasını kapsayan bu aç kalma süresini hangi besinler kolaylaştırır? Uzmanlar yumurta, peynir, çavdar ekmeği, süt ve hurma tüketmemizi öneriyor.
Benim yurdum özel bir yurt, yani yarı devlet destekli bir yurt. Özel olduğu için de yemekhane yetiyor.
Yurtta kahvaltılık ürünler veriliyor. Bazen yumurta çıkıyor ayrıyeten, bazen menemen tarzı şeyler çıkıyor. Ya ben genelde acıkmadığım için beni tok tutuyor ama aç olduğunu düşündüğüm ki arkadaşlarım da var bence yani.
Bu haftalık bu kadar. Haber Merkezi adına tüm SAÜ'lere iyi haftalar diliyorum. Haber öneri ve talepleriniz için M2 binası 3. kata herkesi bekleriz. Hoşçakalın.